Herkese merhabalar arkadaşlar. E, iki hafta tatilinde e, alışveriş yaptım marketten. Arkadaşlar bir poşet şey aldım BİM'den. Bir dakika. Evet arkadaşlar, montumu da çıkartayım. Bir dakika, hemen size ne aldıklarımı göstereceğim. Arkadaşlar hepsi yiyecek. İki hafta tatilimizi boşa geçirmeyelim. Kitap okuyalım. Arkadaşlar bir adet fıstık aldım. Diğer fıstığı. Bisküvi aldım. Ve bir tane daha bisküvi. Lollipop aldım. Ee, karışık kuru yemişler aldım. Ee, cips aldım. Ee, şeftali meyve suyu aldım büyük boy. Ee, süt. Süt. Meyve suyu şeftali. Badem. E, cipsi, e, çikolata, e, bunu bebeto, bebeto, yine süt, e, yine fıstık, fıstık, bir de falım sakız. Evet arkadaşlar, e, tatilde e, kitaplar okuyacağız bol bol. E, tatilimizi boşa geçirmeyelim. İki hafta arkadaşlar, iki hafta boyunca e, bu kitapları okuyacağım. E, oyunlar oynayacağım arkadaşlar. E, kitap okuyacağım. Bebeklerimde oyunlar oynayacağım. Var bunların hepsi. Bir de bu bebeğim. Bir yerini bilsem keşke. Çiçeklerin arasında toplayıp bal yapsam, doldursam. Evet arkadaşlar, böyle bir bebeğim var. Beşinci sınıfa gidiyorum. Tabii ki konu anlatımlı, e, tüm dersler e, konu anlatımlı bir test kitabım var. E, bunu da e, test yapmıştık. Full olduğu için e, bir matematik öğretmenim de e, bana bu test kitabımı verdi. Test kitabı verdi. Arkadaşlar bu da sadece tüm dersler, konu anlatımlı değil arkadaşlar. Kimini çözdüm, kimini çözmedim. Tatilimi yine boşa geçirmeyeceğim. Evet arkadaşlar, ödevlerimizi yapacağız. Testlerimizi çözeceğiz. Oyunlar oynayacağız. Her şeye vakitimizi ayıracağız. Ve öbürkü videomda görüşmek üzere.